Gördüğünüz kanal benim kanalım. Aa, bir şey fark ettim ki ne? Bak. Niye iki abone var? Niye videolarıma like atmıyorsunuz bir dalı? Niye? Sıkıntı ne? Abicim şarj işi videolar var ya küçük boyutta. Ben neden bilmiyorum. Shortslarıma girelim. İki tane shortsum var. Dört görüntüleme almış. Ama onları belki ben izlerim birader. Neden? Bu video aşağıda yazdığı gibi gizli.
Beni hatırladın. Ben sandık dünyası
Ne alakaysa ben var ya şu videolara gerek bunları görmüyorsunuz. Dayı niye sıfır like hepsi? Gizli almışım hepsini lan ben. Ve bunu gördünüz ha, bunu izleyin, bu güzel bak, hatta izleyek lan. Lan
Neredeyim lan ben?
diyorlar. Oo, ona bakmayalım.
Açılmıyor ha. Bu ne kardeşim sen?
Lan.
Bu ne lan?
<laughs> Oğlum yanlış video yüklendi lan. Oğlum baksaydık ya. Neyse. Ölüyorum lan. Ne oluyor? Ha dayı ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Neyse devam edelim. Hadi videoyu açıyorum. Öksürüyor.
Otomat var. Ana içecekler. Hayvan oğlu hayvan.
Ben burada hayvan oğlu hayvan. Dedim ama duymazsınız. Duyma. Türkçe unuttum lan, bir dakika. Duymamışsınızdır. Lan dakikaları kapıya niye girmiyorum?
Kötü olayım. Su ver lan. Su ver. Çekeceğim. Bir terbiyesiz. Ne oluyor lan? Oğlum ben kameraman olmuyor lan.
Buraya düşseydiniz ne yapardınız siz?
Burası nere? Oğlum burası neresi? Kapıyı yere aç oğlum, ben burada. Bir dakika, ben burada eski çalıştım yer.
Eski çalıştığım yer.
Ben de burada
Diyor spa. Niye ben geldim spa?
Ne yapacağım?
<gasps> Yoksa Turşuhan dünyasıyla otistik mi?
Bu neydi lan?
Otizm hastalığı adamı kontrol ediyorum burada. <laughs> Şaka mı? Bu buraya nasıl düşmeye başladı lan? Ben onu şaşırıyorum. Neyse kanal. Neyse çıkık oğlum. Bakmayalım ona. Lan bir dakika. Ben niye bu videoyu yanlışlıkla like atmışım lan? Yanlışlıkla bak. Dünyanın en gerizekalı bak. Prime. Bak o.
İşte. Ama şey.
Oo. Gençler. Sevdiğim birisini izleyip mi lan? Öbürsü videoda. Şu an hemen hemen geliyor bu arada. Yaptığım videoyu görüyorsunuz. Hadi bay bay.